Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir kedi oluyoruz. Evet, bugün kedi oluyoruz. Çok şey yapacağız. Babaannemizi, sahibimizi deli edeceğiz. Yani uzun lafın kısası bu minik patilerle çok büyük işler yapacağız. Ama önce pençelerimizi çıkaralım. Tırnaklarımızı. Oo, güzelmiş. Bir saatimiz de var. Evet, şimdi patimizle önce buraya bir insan çizelim. Şöyle şöyle. Boş verin arkadaşlar böyle işleri. Biz öncelikle babaannemize doğru gidelim. Babaanne. Babaanne bu kim? Babaanne sen ben varken başka kedilere mi bakıyorsun ya? Yani istersen ben de böyle yatayım, beni de izle. Bu kedileri izleyeceğine beni izle bak. Gözünün önünde canlı canlı kedi izleyebilirken niye bunlara bakıyorsun? Babaanne, babaanne. Babaannem hiç oralı olmuyor. O zaman ben şöyle yapacağım. Ha, sen izlemeye devam et. Aynen aynen. Kedi ağaca tırmanıyor. Babaanne ne oldu? Elektrikler mi gitti? Babaanne elektrikler gitti. Ne yapacağız? Bir bak bakayım sen. Bir dakika bana doğru. Şuraya çıkalım. Babaanne. Bak senin o gözlüğünü alırım. Hiçbir şey izleyemezsin. Çok güzel gözlüklü bir kedi. Baba senin gözlüğün ne kadar pis ya. Sana orada mor gözlük var bak. Ben bunu alayım. Fırlatayım şöyle. Sana daha iyi bir gözlük vereceğim şimdi. Burada kalsın bu. Babaanne merhaba ben. Babaanne. Babaanne. Babaanne beni kucağına al. Babaanne. Babaanne beni kucağına al. Al bakayım babaanne. Heh şöyle ya. Giy bakayım bir şunu. Mükemmel oldun. Aferin babaanne. Babaanne. Babaanne bana yemek versene bu arada. Acıktım babaanne. Babaanne. Tamam kucağına aldım anladık. Tamam baba. Babaanne bırakır mısın beni? Babaanne bırakır mısın beni? Şimdi yemek yiyeceğiz. Babaanne. Bakayım. Bu ne ya? Mamamda köpek kemiği izi var. Ben yemem bunu. Kendi kendime adam akıllı... Iy, kakam var burada. Kendi kendime adam akıllı yemek yapacağım. Kediyim ama kendi kendime adam akıllı yemek yapıyorum ya. Öyle yani becerikli bir kediyim. Siz düşünün. Şimdi bunu açıyoruz. Açamıyoruz. Açıyoruz. Çıkıyoruz. Gel buraya. Mükemmel bir salata yapacağım şimdi kendime. Bir tane salatalık. Bir tane de havuç almamıza gerek yok. Domates alsam yeter.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın. Lütfen bizden korkmayın. Çocuklar abartmayın.
Tamam bu kadar iyi.
Şimdi bir tane bıçak seçelim. O piti piti. Bu olsun. Ama bıçağı al. Heh, tamam aldım. Lan ağzımda bıçak taşıyorum. Ne kadar da kaslı, ay kaslı diyorum. Karizmatik bir kediyim ben. Şş, babaanne miyav. Babaanne. Heh, aynen gel şöyle bir. Bak bakayım bana bir nasılım. Ağzımda bıçak var. Şöyle poz vereyim hatta. Çek fotoğrafımı. Babaanne. Babaanne, o kadar poz verdik. Ayıp oluyor babaanne ya. Neyse ben Allah çok uçtum. Abi ben niye böyle çok uçuyorum? Ha babaanne. Nasılım bu arada? Bak merhaba babaanne. Babaanne şimdi buraya çıkıyorum. Önce hop sen kesil. Sen kesil. Bir de sen kesil. Tamam. Şimdi hepinizi buraya atacağım. Sen de geç. Bakayım o lezzetli görünüyor. Yani göz ucundan birazcık alsak herhalde bir şey olmaz. Tamamdır. Heh, şunları alalım. Git. Sen de geç. Sen de geç. Şunu yiyeyim. Şunu da yiyeyim. Tadı çok güzeldi. Salatalık düştü. Lan her şeyi devirdim.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Abi bir salatalık için her şeyi devirdim ya. Tamam, salatalığımız az olsun. Malzeme yetersizliği diye deriz. Koyalım. Koyalım. Tamam, şimdi aç bunu. Aç. Pişiyor. Şimdi bunu beklerken babaannem nerede? Bak yine oturdu oraya, kedileri izleyecek. Ya kadın, gözünün önünde canlı izleyebileceğin çok yetenekli, becerikli, yakışıklı bir kedin var. Ama sen gidip orada sanalda izlemeyi Babaanne senin yüzünden yemeği yaktım ya. Kömür oldu yemek. Ne yapacağım ben şimdi bunu? Kapat bari ocağı. Kapat. Kapat. Babaanneme test ettireyim. Bakayım bir tadına. Oo, yenmez bu. Bakayım. Alabilirsem. Şöyle. Alamıyorum. Bunu alayım. Yiyeyim.
Bu ne lan? Kusacağım. Kömürleşmiş bu ya. Taşlaşmış hatta. Baksana bu ne? Yenmez bu. Lan, nimet de yere düşmüş bari. Allah kahretmesin. Şurada kalsın. Babaannem bir tadım testi yaptırayım ben bunu. Şş, babaanne. Babaanne neredesin? Bak yine oturmuş yalayan kedi izliyor ya. Şimdi de neye geçti? Banyo yapan kedi. Gel.
Hi, Buddy.
Ben sana adam akıllı bir ders veririm. Sen bakalım bir daha o televizyonu izleyebiliyor musun? Bakalım bir daha o televizyonu izleyebiliyor musun? Aa, burada robot da varmış. Merhaba robot. Babaanne. Bu ne ya? Çok çirkin durmuş. Daha düzgün saksılar koymanı rica ediyorum babaanne. Babaanne gel.
You've got to for me.
Cidden başlarım kumbarana da zaten hiç para biriktirmiyorsun bile. Geçelim bakalım. Aa, bu ne?
As it you game fun for me.
Çok gerçekten çok da kötü bir saksı. Bu ne? Balon patlatırım he. Başka ne var? Bu ne? Aa, baba. Aa, elim kaydı ya babaanne. Vallahi kusura bakma. Gerçekten elim kaydı. Ne? O bu kedi. Tamam, bu benim işime yarar.
You game fun for me.
Kedicik. Merhaba. Nasılsın? Lan kedicik yere düştü ya.
As it
He, bu da sondu.
game fun for me.
Aa, bunda da elim kaydı ya. Bir bakalım şuna. Heh, orada var bir tane. Babaanne, şu an kapatıyor musun onu? Atayım mı bunu? Bak 3'e kadar sayıyorum. 1, 2, 3. Benden söylemesi. Hadi görüşürüz. Bismillah. O kadar saksını devirdik şunu izleme diye. O kadar şeyleri devirdik. Evi darma duman ettik. Sen yine de başka kedileri izlemeye devam et. Aynen babaanne. Bekle, ben sana daha iyi bir ders vermem lazım. Kapat şunu. Başladım. Televizyonumda zaten. Alalım hemen şöyle şunu. Oha. Alalım şunu. Şöyle. Tırmanabilirsek eğer. Tırmanamadık. O zaman şöyle yapalım. Şunu üst tarafa atalım. Aynen. Şimdi önce kapatalım bunu. Atmadan önce. Hadi görüşürüz. Hadi bakalım. Şimdi çalışabiliyor mu? Hadi bakalım. Bak orada mis gibi babaannem de. Bir dakika, ben sana çok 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 daha iyi bir ders vereceğim.
Şöyle alalım şunu. Aa, orada babaannemin şeyi var, bir dakika. Bu ne? Vampir dişleri. Bunu kesinlikle babaanneme takmalıyım. Bir dakika. Bunu kesinlikle takmalıyım. Hayır, hayır. Gidin kitaplar. Sizinle işim yok. Benim işte bununla işim var. O vampir bir kedi oldum. Bir dakika. Babaanne. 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 Babaanne bana bak. Babaanne bana bak. Babaanne. Babaanne bana baksana. Ana kadıncağız kafasını duvara çarptı. Ben şöyle uzaklaşayım o beni görmeden. Şöyle masum bir kediymiş gibi davranayım. Öyle miyav miyav miyav. Bunu da göz önünden kaldıralım. Şurada kalsın. Miyav miyav. Babaanne ne yapıyorsun? Az önce yanlış görmediysem babaannem kafama tavayla vurdu. Evet. Babaannem kafama tavayla vurdu. Şş, babaanne. Babaanne. Sen ne kafama vuruyorsun tavayla ya? Küstüm ben sana, git. Küstüm. Lan. Babaannem bir daha düştü. Bu sefer şey yapalım babaannemi. Şu. Gel babaanne. Gel babaanne. Gel babaanne. Babaanne gel şimdi. Babaannem uyandı. Tamam, bu ne? Oo, bu güzel bir resim. Kedi resmi. Kedi. Evet. Şimdi bir üst kata da bakalım. Şimdi topları at. Red var. Bu ne? Burada. Aa, burada bir tane daha saksı var. Ama saksıları devirmeyeceğim. O piyano var. Çalarım. Evet. Dürüst olayım, piyano çalmayı bilmiyorum ve kafamdan gelen her şeyi salladım. Şunu bir yazalım bir dakika. F, A, C, D, D. F, A, C, D, D. Bir dakika, bir daha. Tamam, güzel oldu.
Evet. Yani olduğu kadar yaptım. Şimdi şunu bir dakika. Çıkardım. Güzel. Tekrar takabiliyor muyum? Taktım. Git. İstemiyorum. Babaanne neden bana... Babaanne yine vuracak galiba. Elim patim kaldı orada. Evet. Düştüm. Şimdi son olarak. Babaanne bana geliyor. Babaanne bana geliyor. Bir dakika. Sen tavayla geliyorsan ben de tavayla gelirim. Gel bakalım kimin tavası daha güçlü babaanne. 3, 2, 1. Bu bir savaş ilanıdır. Babaanne, babaanne, babaanne iyi misin? Babaanne, babaanne. Babaanneciğim iyi misin? Babaanne. Babaannem bana bakar mısın babaanne? Babaanne. Babaanne aç ağzını, iyi misin? Baba çıkar şu gözlüğü de. Babaanne aç ağzını. Babaanne çıkar şunu ağzındaki dişliği çıkarmamız lazım. Onun yerine şey takacağız. Babaanne aç ağzını, çıkması lazım onun buradan. Babaanne ağzına bir şey takmam lazım da o yüzden yapıyorum. Vallahi yoksa seninle alıp veremediğim bir şey yok. Babaanne bir dakika. Sakin ol babaanne. Bu işi başarabiliriz. Babaanne. Aman ne halin varsa gör be. Ben gidiyorum. Zaten beni hiç umursamıyorsun bu evde. Hep beni tavalarla kovalıyorsun. Kafama vuruyorsun. Bak bu dinozor bile seni benden daha fazla umursuyor. Değil mi dinozor? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi he? Oh dinozorum. Babaanne bak şu dinozor bile sana benden daha fazla, bana senden daha fazla önem veriyor. Seni yere attım ama olsun. Şimdi iki tane arkadaşımı tanıştırmak istiyorum. Sen gel. Bir de orada robotumuz var. Robotun... Tamam. Kalsın burada. Evet, tanışın bakayım. Merhaba. Benim adım Dinozor. Merhaba. Benim adım da robot. Evet, sanırım bu hiç gerçekçi değildi. Sen birazcık şöyle kal. Bir dakika, sinirlenme sinirlenme, tamam tamam, en iyisi sensin, tamam. Sinirlenme sinirlenme. Tamam. Bana bakmayacaksın oğlum, buna bakacaksın. Heh, aynen. Sen de buna bak. Tanışın bakayım. Adını sor. Adını sor bir tan. Tamam, ne kızıyorsun ya? Gel. Gel dinozor, ben seni başka arkadaşlarımla tanıştırayım. Bir dakika, basket atabilir miyim? Basket. Dinozorcuk, özür dilerim. Aa, benim peşimden mi geliyor? Gel bakayım. Gel gel. Gel robotçuk. Gel. Bunu takip edin. Gel sen de. Bu bunu ittirebilir mi? İttirmiyor. İttirse çok iyi olurdu. Ha, yavaş yavaş ittiriyor. Siz benim peşimden gelirsiniz. Şunu bir dakika. Açabiliyor muyuz bunu?
Evet, açılmıyor. No, aa, robot gelmiş. Merhaba robot. Dinozoru niye almadın? Dinozor da gelmesin mi bizimle? Neyse tamam. Boş ver. O zaman ben bu video çok uzadı. O yüzden son bir bitiriş hamlemi yapıp bitiriyorum. Babaannem yine tabii orada. Kedi beni beğenemedi. Kediler izliyor. Son vuruşumu yapıp bitiriyorum. 3, 2, 1. Evet, bu video bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Babaannem zaten birazdan beni tavayla kovalayacak. Kendinize iyi bakın tekrardan. Görüşürüz. Bay bay.